Ne kadar senedinin tutarı bu sahanın? 2 milyon 800 bin. Nereden bulacaksın bu parayı?
Ben seni kurtarabilirim.
Ölmeden kızımla tanışmak istiyorum. Onu aileme katmak istiyorum. Bu son şansın. Kızımı almadan bir daha bu eve gelme.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Sahtekarlar 12 Ekim Pazar günü başlıyor arkadaşlar ilk bölümü. Arkadaşlar haliyle sahtekar insanların çoğalması üzerine Sahtekar dizisi de çıkması da gayet normal ve gayet yerinde görüyorum. Çünkü sahte insanlar çoğaldığı için en azından böyle dizi izlediği zaman ne kadar sahtekar olduklarını anlamış olur arkadaşlar. Evet, Sahtekarlar dizisi hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.